Öncelikle takım arkadaşlarıma, herkese tebrik ediyorum. 90 dakika oyunu biz de kontrol ettik. Fazla pozisyona girdik. Rakip takıma fazla pozisyona vermedik. Son haftalar bence de yeni takım ruhu kurmaya başladık. En önemlisi o benim için. Tura geçtik ama daha yarı finalde 2 maç var. Bizim hedef kupa, ligde üçüncü olmak. Doğru yoldayız. Öyle inşallah devam edeceğiz. <laughs> Öncelikle takım olmak önemli. Gol atmak, asist vermek tabii ki herkesi mutlu ediyor ama biliyorsunuz ben öncelikle takım için oynuyorum. Gol attım, tura geçtik ama devam etmek gerekiyoruz. Biliyorsunuz futbolda geçmişte yok. Burada oynamak gurur veriyor gerçekten. Ben de takım, yeni gelen takım arkadaşlarıma, Uğurcan'a, Denswil'le, Enis'le beraber Trabzonspor'u değeri her gün anlatıyoruz. Ne kadar önemli burada kendine vermek, hem mental olarak, herkese takım olarak güçlü olmak, birbirine vermek. Dediğim gibi onu son haftalar vermeye başladık. Takım olarak, oyun olarak iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz ama bunu devam etmek gerekiyor bence. Ben futbol 16 yaşında başladım. Geç başladım. Şu ana kadar her gün 24 saat yaşıyorum futbolun. Futbolun değerinin emekli burada herkese kazanıyoruz. Onun değerini ben çok iyi biliyorum. O yüzden dediğim gibi her gün doğru yaşamak, genç oyunculara diyorum futbolda geçmişte yok. Bugün de gol atıyorsun, asist veriyorsun ama yarın da yeni bir maça çıkıyorsun. Her gün doğru yaşamak, çalışmak, üstüne çalışmak, futbol her zaman karşılığı veriyor. Ben onu da yıllarda öyleydim. Nasıl yaşıyorsun, nasıl idmanda çıkıyorsun, maçta öyle futbol sana öyle karşılıyor, hayata öyle. O yüzden ben böyleyim. İyi hissediyorum kendine, iyi bakıyorum kendine. Mutluyum Trabzon'da. Burada kupalar daha kazanmak istiyorum. Beşiktaş maçında çok iyi oynadık. Ondan sonra sonuçlar bizim karşıya dönmeye başladı. Dediğim gibi futbolda özellikle burada tabii ki herkese yenmek istiyor. 3-0, 4-0 ama futbolda defansif olarak var. Öncelikle gol yememek. Bugünkü gibi son 3 hafta gibi. Sonra biz oyun olarak şimdi sabırlı oynamak, planlı Oynuyoruz. Her hafta bence de daha iyi gidiyoruz, ileri gidiyoruz. Ama çok fazla maçlar bize bekliyor. Dediğim gibi gol yememek, takımın ruhu kurmak. Öyle bir başladık. İnşallah bunu devam edeceğiz. Daha bir şey kazanmadık. 10 maç daha var. Kupada yarı final var. İnşallah final olacak. O yüzden aynı ciddiyet, dediğim gibi geçmişte bitti, bu maç bitti. Alanya'ya dönmemiz gerekiyoruz. Trabzonspor büyük camia. Her maç kazanmamız gerekiyor. O yüzden ben takım arkadaşlarıma aynen mentalitet, ciddiyet, pazartesi maça çıkma gerekiyoruz.
Çok teşekkürler, tebrikler.
Size teşekkür ederim. İyi akşamlar.